Herkese günaydınlar. İspanya turumuzun beşinci günü Toledo'dan herkese günaydınlar. Uyandık, giyindik. Hemen kahvaltıya iniyoruz. Otelimiz müthiş. Yani hatta kahvaltıya giderken size göstereyim. Ee, kale surlarının hemen içerisinde olan antik gotik mimariye sahip olan tam benim tarzım. <laughs> Ben bayılıyorum ya. Outlander falan izlerken ay keşke oralarda yaşasam modunda oluyorum. Senyor günaydın. Her bir köşesi çok tatlı. Müthiş. Yani keşke burada bir iki üç gün kalsaydık ya. Hı?
Tavana bakın. Burada bir içecek kısmı var. İspanyol omleti var. Ekmekler. Yes, domates sosu, zeytinyağı, jambonlar, peynirler. Şu an çok heyecanlandım. Meyveler, meyve suları. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Çünkü doyacağım. O yüzden heyecanlandım. Vallahi burada ekmeğe tereyağı sür, zeytinyağı sür, tuz ek, mis. Şöyle uzunca bir süre kahvaltı edelim. İspanyol omleti işte. Patatesli yumurtadan börek yapılmış gibi düşünün. Tava böreği. Sevdim. Pan con tomato da bildiğiniz e, kızarmış ekmek üzerine domatesin rendelenmişini sür, zeytinyağı ekle. Hmm. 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 Vallahi buradan çıkmasam olur yani. Bak hiç bu kadar bu kadar mutlu olacağımı düşünmezdim.
Ben aynı şeyleri düşünmüyorum.
O dünkü yediğim tavuk falan ne ya? Ya ben ne yapayım tavuğu?
Ben de tavukçuyum. Bana tavuk getirin.
Bildiğiniz rendelenmiş domates. Bunu ekmeğe sürüyorsunuz. Üstüne de zeytinyağı gezdiriyorsunuz. Al sana pan con tomate. Aşık oldum ben sana. Bahçeye gidiyoruz. Bahçeyi göstereceğim size. Efendim bahçemize hoş geldiniz. Bahçemize hoş geldiniz. Aman da biz nerede kalmışız dün gece Serkan? Aşkım biz nerede yattık? Bizim otel diğer tarafa bakıyor. Bizim oda değil mi? Şu tarafa bakıyor bizim. Ya ben burayı çok özleyeceğim ama. Ne yapacağız? Dün akşam şu kapıya geldik. Ondan sonra kapıyı çaldık. Şeyden, resepsiyondan adam bize içeri girin, tünelden geçin, sağa dönün, birinci kata çıkın. Orada beni bulacaksınız falan diye resepsiyonu tarif ediyor. Şey gibi sanki kalenin e, şeyini vermiş gibi. Kullanma kılavuzunu. Aşkım çok güzel görünüyor ya.
Evet, arabamızı buraya bıraktık. Burada ücretsiz otopark var. Klinika Dental'in karşısı. Siz burayı yazıp bu konum, bu konuma gelebilirsiniz. Hadi benden size kıyak olsun bu da. Şimdi Toledo turumuz başlasın. Bakın orada yürüyen merdivenler var. Oradan da çıkın, tamam mı? Bu da benden size kıyak. <laughs> Benim minik doğa kaşifim. Hazır mısın bakalım Toledo'yu keşfetmeye?
Hazırım. Nasıl keyfi yerinde.
Neler göreceksin? Anlat bakalım hadi, Toledo'da neler varmış?
Toledo'da bir katedral var. Bir,
Katedral var.
ee, bir tane bir şey binası var. Okul binası mı diyor? Öyle bir şey vardı.
Okul binası var. Cami.
<laughs> Bir tane cami var.
Cami var. Şey var. Sinagog.
Sinagog da var.
Sinagog var. Köprü var, köprü.
<laughs> Köprü var.
Köprü var.
Her şey varmış maşallah.
Şimdi aynen bu Toledo e, zamanında Roma'dan önce burada neyler yaşamıştı ya? Keltler miydi? E, öyle bir millet yaşıyor. Sonra Romalılar geliyor. Sonra Müslümanlar geliyor. E, Yahudiler de e, bir arada bir ara geliyor. E, buranın özelliği şu ki e, Yahudi, Müslüman, Hristiyan, o, bu, şu hepsi toplu halde burada yaşayabiliyor yani. E, zamanı yine önemli ticaret merkezlerinden bir tanesiymiş Toledo. Tam bir ortaçağ şehri. Buram buram ortaçağ kokuyor. Çok güzel ya. Ya ben çok seviyorum zaten ortaçağ e, şeyini, yapısını, mimarisini, ruhunu daha doğrusu öyle diyeyim. Hava şu anda dokuz derece gösteriyor. Ama ben öyle çok üşümüyorum. Çünkü hastalığım geçiyor aşkım benim. <laughs> Ben hasta olduğum için çok üşüdüm oralar. yirmi derecede dondum ya. yirmi derecede çocuk bana gitti. <laughs> Çıkar şu montunu dedi, kaşe montumu. Bastık. Geçiyoruz herhalde. E geçelim, bomboş aşkım gel. Türk mantığı. <laughs>
Yeşil bekledim ya.
Serkan illa yeşili bekleyecek. Velhasıl böyle yani. Bugün hala e, bu üç nüfusun birlikte yaşadığı bir e, şehir. Toledo. Mutluyum. Dün gece güzel bir otelde kaldık. Sabah karnım doydu ya. Vallahi sürdüm sürdüm ekmeğin üstüne şey domatesi, zeytinyağı döktüm, tuzu döktüm, yedim bol bol. Bir sürü de ananas yedim. Sonuna kadar doyurdum karnımı. Yemek bende stres yarattı çünkü bu ülkede <laughs> Serkan'la ikimiz kavga etmeye başlıyoruz yemek yenileceğiz ama. Çünkü nerede ne yiyeceğiz? Öf, yine yeni bir şeyler deneyeceğiz modunda. Ya tam yeni bir şey denir, denenir de günde bir öğün falan denersin ya. Biz o yüzden galiba stres olduk değil mi aşkım? Günde üç öğünde yeni şey denenmez ki.
Bir alışamadık ya bunlara, bu insanların.
<laughs> Alışamadık. Belki aşkım
İşte güzel deniz mesela o gün de çok fena değil.
Sonra balık kızartması da güzeldi. Bence burada deniz yemekleri yani.
Evet yani denizden babam çıksa yersiniz diyenlerdensiniz. Mutlu olursunuz ya.
Evet, deniz ürünleri güzeldi. Onun dışında ettir, şudur budur yemek.
Çok güzel.
Hiç.
Değil mi?
Ya hiç gerek yok. Direkt deniz ürünü. Almak lazım, almak lazım.
Çorba hele hele. Ay Serkan.
Hiç sakın. Çorbadan hele uzak durun yani. Bir çorba. Ya o malzemeleri bana ver. Yazık günah ya.
Değil mi ya? Daha güzel bir çorba yaparsın yani. Puerta da Bisagra giriş kapısı şehre. Şimdi buradan içeriye gireceğiz. Hemen kapıdan geçin, biraz ileriye gidin. Merdivenlerden aşağı inin. Kilisenin girişi arka tarafında kalıyor böyle. Sizin kapıdan geçtiğiniz zaman. Çok tatlı ya. Şehir gerçekten çok sevimli. Gördün mü Serkan şeyi?
Ha, evet.
Küçücük tüneller. Daracık, dar dar sokaklar. Şehrin içinde her bir yere giderken sürekli kapılar var. Sürekli bir yerlerden, kapılardan geçiyorsunuz. Çok güzel. Burası da Mezquita del Cristo de la Luz. Ee, önceden camiyken sonra e, şeye çevrilmiş. E, kiliseye çevrilmiş. Hemen yanında da müzesi var. Müzenin içine bakabilirsiniz hediye eşya, hediyelik eşya istiyorsanız. İçeriye girişte dört euroymuş. Biz girmeyeceğiz. Fotoğraflarına baktık, yeterli oldu. Nelerini gördük. Bakın şuraya da bakalım mı meydana?
Kafe orası sanki ama meydan olabilir. Bak bakalım ya.
Mesela giderken hemen burada böyle meydan gibi bir yer gördüm. Bakalım ne varmış burada. Hmm, sokak arası aslında. Ama böyle değerlendirmişler. Burası sadece aşkım. Sokağa masaları meydan gibi atmışlar. Ayakkabım çözüldü yine.
<laughs> Nasıl alayım?
Yardımcı olabilirim tutmamı istediğim bir şey varsa.
Benim problem kaynağım. Minik problem kaynağım. Hangisi?
Ama ne yapayım? Öğretmedin de bana. Onu öğret güzelce.
Kaç kere öğretilir bir şey?
Öğretmedin. Mesela şu an ben öğrenmiyorum. Çünkü onunla ona bakamıyorum. Video çekmekten. <laughs> Bana sakin bir zamanda böyle bunu böyle yapacaksın diye öğret. Niye annem babam öğretmemiş ki küçükken, küçükken acaba? Normal düğüm atıyorum, o da çıkıyor işte.
Bir de sen, sen öbür spor ayakkabılarımı yaptın ya benim.
Onu da tanıyorsun sen.
Ben onların hiç düğümlerini çözmüyorum. E bunu da yap bari, bu da sökülür. Ama bunu da mecbur çözmek zorundayım. Yani botlarımın düğümlerini çıkmaz yoksa ayağımla. Bir yandan da burnum akıyor.
Onu da mı sileyim sen?
Yok, onu ben silerim. <laughs> Bonito bonito. Nada. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Endülüs bölgesinde apartmanların içinin güzelliğine bir bakar mısınız ya? Yani nasıl bu kadar güzel olabiliyorsunuz? Burası muhtemelen bu apartmanın şeyi, avlusu. Böyle. Bir de bizim apartmanlara bak. Kapının önünde ayakkabı bağlayacak yer yok be. Ay şuranın güzelliğine bakın. <laughs> Çok hoş bir ruhu yok mu? Modernle antik birleşmiş. Şöyle çekeyim size. Hop. Oh yeah. Hop. Hoş geldiniz meydanımıza. Şak şak şak.
Hoş bulduk. Gel oturalım şuraya.
Çok güzel. Yani Toledo Belediyesi yazmak yerine bak ne yapmışlar.
Çok ya.
Toledonos yazmışlar. Al sana sanatsal bir çalışma. İşte bu Zocodover Meydanı Toledo'nun en eski ve en merkezi konumlarından bir tanesiymiş. Arapçada eşek pazarı anlamına geliyormuş. Yani zamanında herhalde burada eşekler falan satılıyordu. Hayvanlar vardı. Hayvan pazarıydı. E, şimdi ise böyle bir sürü modern neler var? E, modern kafe barlar var. Gelip oturabiliyorsunuz. Şimdi şuranın manzarasına bakın meydanda. Hemen karşı kapıdan yine bir bakalım bir. Bakalım bu kapı bizi nereye çıkartacak.
Bana hala böyle bir sorun çıkacak gibi geliyor ama hissettiğimi söylüyorum.
Sürekli böyle bir meydana kapıyla girme, şehrin başka bir kısmına kapıyla girme. Burası da böyle. Toledo'da bilinmesi gereken şeylerden bir tanesi de burası kılıç yapımlarıyla e, ünlü. E, çok sağlam, güzel, çeşit çeşit böyle kılıçları var. E, böyle bir sürü şeye de, filme de e, günümüzde böyle hangi filmler var? Star, neydi o Star? Starbucks. Starbucks. Spartaküs'e. Günümüzde işte böyle Spartaküs falan herhalde. Ben çok izlemem böyle kılıçlı şey. Ee, yani bugün e, nerede film, dizi izliyorsanız böyle orta çağ, kılıç, savaş yansıtan birçoğu, hatta yüzde doksan dokuzu buradan Toledo'dan sipariş veriliyor. O film setlerine buradan yapılıyor ve gönderiliyor. Çeşit çeşit desen desen kılıçlar. Gel kardeş gel.
Abicim. Pek de izlemem böyle savaş filmleri. Hiç hatırlamıyorum. Şimdi şuraya bir bakın. Çok güzel bir meydana gidiyoruz. Her yerde domuz bacakları. Her yerde markete gidiyorsunuz. Bu bacaktan bir tane alıyorsunuz. Beyaz fileye sarıyorlar. Evinize götürüyorsunuz. Fiyatları şöyle size göstereyim. Bir tabak salam yersen yirmi iki euro. İyi, çok kötü kokuyor ya. Tadını siz hayal edin. <laughs> Aa, burası şey Serkan. Arkadan girip baktıkları kilise yanlışlıkla. Gel gel. Yarı yarıya kadar girebiliyorduk. Şeyde görmüştüm YouTube'da birilerinin <laughs> videosundan izlerken. Normalde giriş ücretli. Ama arka kapıdan girince...
Sanırım burası evet.
Evet evet burası. Son kararım.
Bedava.
Arka kapıdan girince bir noktasına kadar girebiliyorsunuz. İçeriye bakabiliyorsunuz. Çok güzel. Burası Santa Maria Katedrali. on üçüncü yüzyıldan kalma gotik bir yapı. Arka kapısından girerseniz eğer içerisini gözleyebiliyorsunuz. İsterseniz de ön kapıdan on euro muydu neydi ücreti? Öyle bir ücret, internetten bakarsınız, vererek içeriği gezebiliyorsunuz. Belki kabul olur. Kilisenin arka kapısından çıkıp sağa dönüp dümdüz ilerlediğiniz zaman sağınızda bir bina kalacak. Ee, burası A V M, açlık sorunu yaşayanlar için ya da işte alayım elime atıştırayım diyenler için böyle e, şey var. Pizza mizza dilimleri var. Börek mörek var. Meyveler var içeride bir sürü. Boqueria gibi bir yer ya Barcelona'daki pazar. İşte burası da Ayuntamiento Meydanı. Ne kadar farklı bir havuz. İçi demirden desenli. Bu meydana bayıldım. Mutlaka buraya gelin ve böyle oturun yani. Sebepsizce oturun. Aynı Serkan'ın yaptığı gibi. Nereye geldik oradan hemen bahsedelim. Sen bahset.
Şimdi restorana geldik. Ristorante.
Restoranteye geldik. İsmini size Micho. Micho. İsmini şuraya alta yazarım. Bakarım birazdan.
Hmm, acıktık.
Evet ya.
Bu olayı çok güzel bunların ya. Ev yapımı, kendilerinin yaptığı ekmek. Ne sipariş ettik?
Sen makarna söyledin. Spagetti pesto soslu.
Evet.
Ben dört peynirli pizza ve ortada patates kızartması. Patatas fritas.
Bakalım nasıl gelecek o. Domatesle falan gelecek diyor. İspanyolların siestası var. Biz Toledo'yu gezerken bir anda saat e, dört olduğunda, hatta şöyle söyleyeyim, üç falanken insanlar toz oldu buradan. Muhtemelen turist e, şeyler, arabaları falan harekete geçti. Öğlen saatini alıyorlar tam burayı gezmek için. Kimse kalmadı yani. Sokaklar falan boşaldı. Bazı dükkanlar kapandı. Siesta yapıyorlar. Biz de buradan geçerken yorumlarına baktık buranın. İyiydi. E, pizza ve e, pasta. E, makarna denemek istiyorduk zaten. Ya yemek istiyorduk daha doğrusu. Çünkü onların paella'yı falan başka yerde deneyeceğiz. Onları yemek istemedik. Bakalım. Umutluyuz. Ve geldi. Bu patatas bravas diye geçmiyor değil mi? Patatas diye geçiyor Serkan. Ee, böyle peynirli. Nasıl? Başarılı mı? Pizzanın adı neydi? Dört peynirli miydi?
Dört peynirli, evet.
Böyle bu da pizza. Bakalım şimdi tadlarına da bakacağız. Benim makarna gelmedi hala. Hmm, güzel. Sanırım tabağımdan mutlu olabilirim. Güzel görünüyor çünkü. Pesto soslu spagettim. Domates kuruları gelmiş üstünde. Peynir var. Oy, heyecanlandım. Hadi yiyelim. Tamam. Ben tamamım. Tuz isteyeceğim sadece ama gerek yok mu? Oy be, karnım doyacak.
Nasıl biraz? Bak.
Evet, az tuz alayım. Bakın fiyatlar böyle tuttu.
Çok kötü abi yemekler. Çok çok kötü yani.
Ama şöyle kendi adına konuş. Benim spagettim çok iyiydi valla. En risksiz pesto soslu spagetti söyledim işte. Gayet vejeteryan.
E ben de dört peynirli pizza söyledim. Şimdi dört peynir abi, al kaşarı.
Abi ama adamların peyniri
Ne bileyim, tulum, kaşar. Peyniri kötü olur mu insanın ya?
<laughs> keçi peyniri olduğu için çok aromalı.
İğrenç bir... Hayır, ben aromalı peynir de severim de kalitesiz abi.
Evet, sen seversin aslında.
Kalitesiz yani peynirler falan. Çok çok çok
Yiyemedi. Şurada iki tane kaldı.
zorla yedim onu da oraya kadar da yani.
<laughs> Şu da kaldı. Yani bu, bu fena değil, yenilebilir ama değil mi?
Onun da üstünde aynı peynirler var işte.
Bu Serkan tiksindiği için o peynirlerden ben şu, hani bundan bir kere ısırdım, devamlı getirmedim. Çok ağır geliyor çünkü. Ama bana o kadar şuradaki peynirler çok ağır gelmedi. Şey diyormuşum, biz bundan devam. <laughs> Bir de şey diyen arkadaşlarımız vardı. Ya İspanya'ya gidin. Çok güzel yemekleri var değil mi Serkan? Hani
Abi burada balık yiyeceksin, ahtapot yiyeceksin işte falan filan yani. Yok yani pizza ne, niye yapamaz ki bir insan abi, pizza ya.
yani okey. Onun dışında hani ne, ne diyordu? Çok güzel sandviçler. Abi ne? Sandviçle kuru ekmeğin arasında bacon'ı.
Kötü kötü, onlar da kötü.
Kötü yani. Onlar da kötü.
Neyse hayırlısı.
Hayırlısı. Şimdi e, şu hikayeyi duymuştum. Üste köprü görüyorsunuz ya, zamanında işte halktan böyle bir, bir tık daha kendini üste gören zenginler ya da işte din adamları olsun. E, binaların arasında yukarıdan o köprüler vasıtasıyla yolları varmış onların. Onlar oradan e, oralardan gitmeyi tercih ediyorlarmış. Halk da aşağıdan yürüyormuş. Burası da San Juan de los Reyes Manastırı. dört euro vererek içine girip gezebiliyorsunuz. Dışarıdan pek bir şey görünmüyor ama içerisi güzel. Manastırın ön tarafı. Asıl burada drone uçurmak lazımdı. Bak kapıdaki adamı kel yapmışlar manastırda. Heykelden saçları dökülmüş. Ne kadar heybetli ya. Kocaman. Ay benim doğa keşfim. Ne güzel çıktın öyle kameralara. Çok mutlu benim kocam. Dört peynirli pizzası mükemmeldi.
Ya sonra hayatımda yediğim en iyi pizzaydı.
Gezdik, tozduk, dolaştık. Arabamıza geldik. Ay bir şey diyeyim mi? Şuraya oturayım gel. Biz karavanımızı özledik ya.
Karavan.
Şimdi mesela diyoruz ki o kadar yorulduk ki, çok yorulduk. Hatta böyle bak konuşmaların öyle falan oldu. Şimdi karavan olsaydı ne yapardık? İki saat bir uyurduk. Değil mi aşkım? Ama yok. Belki bu arabanın içinde biraz uyuruz. Aa, diyor. O zaman hadi biz binelim de gidelim madem. Ay montum bile çıkaracak enerjim yok. Ay.
Hadi bakalım.
Bir de eğer aracınız varsa mutlaka buraya gelip bir buradan Toledo'ya bir bakın. Şahane görünüyor. Toledo'nun ışıkları yanmış. Tepenin üzerine kurulmuş. Çevresinden bir nehir akan bir yer düşünün. Herhalde şehir için kurulabilecek en güzel noktaya kurulmuş.
Yine bu köprüde insanların gelip bol bol fotoğraf çektirdiği noktalardan bir tanesi. Buraya da gelebilirsiniz. Şimdi otelimizin oraya geldik. Serkan eşyaları aldı arabadan. Otele yerleştirip check-in yapmaya gitti. Ben de arabada bekliyorum çünkü park yeri yok ve bir cephe girdik. Umarım polis gelmez. Ee, ben burada arabanın içinde bekliyorum. Olası herhangi bir durumda tur atacağım. Hani buradan git derlerse. Öyle sonra havalimanına gidip e, arabayı teslim edeceğiz. Sonra oradan metroyla tekrar bu tarafa geleceğiz. Evet efendim.
Şimdi Madrid havalanına araç kiralamıştık. Onu bıraktık. Şimdi otelimize geçiyoruz. Eşyalarımızı daha önce arabayla bırakmıştık.
Evet.
Bütün günümüz Toledo'da gezerek geçti ama güzel geçti.
Çok güzel geçti. Aslında biz Toledo artı Avila, Avila ya da nasıl telaffuz ediliyor bilemedim. Oraya da gitmekti planımız. E, vardı yani gidelim mi falan diyor. Ama sonra şeyi tercih ettik. Toledo'da geniş geniş takılmayı. Bence iyi ki de öyle yaptık ya.
Evet, evet güzeldi.
Evet.
Birkaç gitmeyi düşündüğümüz yerde vardı ama onlar artık karavanla geldiğimizde gezeriz.
Evet, karavanla geldiğimizde.
Çok aceleye sıkış tepiş hızlıca olacaktı ve günün büyük bir çoğunluğu yollarda geçecekti. Onun yerine Toledo'da adam gibi oturmak daha mantıklıydı.
Şimdi Madrid'deki otelimizi gidince çekmeye uğraşamayacağım. Ama öyle büyük beklentilerimiz yoktu zaten.
Evet, Madrid'de oteller çok pahalı. Yani şöyle ki Madrid'de bir gece kalmaya Barcelona'da dört gece kalacağız. O kadar fark var arada. Çok pahalı Madrid'de oteller. Neden bilmiyorum ama aşırı derecede pahalı.
O yüzden daha ekonomik, minimal bir şey seçtik.
Evet, buradaki otelimiz o kadar şey değil, gösterişli bir otel değil.
Dün gece Orta Çağ'da kaldık valla. Ondan önce Çingenelerin evinde kaldık.
Yani Sevilla'da katedralin yanında kaldık.
Sevilla'da katedralin yanında yine böyle Orta Çağ'da yaşanılan evlerin içinde kaldık. Ama bugün de böyle olsun, ne yapalım.
Güzel.
Bugün normal otel konsepti işte. Ee, gidince hemen yatar, sabah kalkarız o zaman. Herkese yarın Toledo'nun şeyini yaparız, kritiğini yaparız. Herkese iyi geceler diyelim. Hoşçakalın. Ay, seni anlatırken bile yoruldum vallahi Serkan. Ama neyse ki.
Oh, wow, benim uykum geldi artık.
Evet, yorulduk artık ya.
Ama bir Madrid merkezinde gezmez miyiz?
Ay hayatta gezmem vallahi, ben gidip yatacağım. Sen geziyorsan gez.
Persi, Persi, Senor.
Gezme. İkimiz de yatalım, sabah gezeriz.
Valla burada bile yatabilirim.